Öylesine başvurmuştum.
Sar beni, sar beni, sar.
Tahmin etmedim ki. Ya gitme işte Suna. Yurt dışına gideceksin, eğitim alacaksın.
Unutulmaz yandım mis gibi.
Açarsın.
Sar beni sar, unutulmaz yandım mis gibi.
Keşke gitsem Tabii ki benim
Mezarlar yok ben vazgeç.
Hani yine de fikrimi merak ediyorsan bence gitmelisin. Çünkü yurt dışında eğitim almak senin için de çok önemli. Ya, anlıyorum.
Herhalde reklam çıkabilir.
Yok söyleyemedim. Zaten nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ki. Yani bence ona daha büyük sürpriz olacak. Hani sen mezun oldun diye mutlu olurken tam Fransa'ya master'a gideceğini öğrenince daha kötü oldu.
Uğur Kaptan'a gidelim. Ama daha fazla. Ben pahalı yapıyorum arkadaşlar. Bu aralar her yer ucuz değil arkadaşlar. Şimdi 2025 öyle 5 kuruş falan değil.
Neden paylaşıyoruz ki biz?
En pahalısını yapalım.
Sevgi feda. Sevgi feda.
Anam bağlantı kesildi.
Bizim
Bok gibi bu.
Çok seviyorum.
Bağlamanın devesi, anlayandım çepesi, şandanam girası, aldanam kanası. Yaktım anam yaktım, önceden yaktım, kaç metre gittim, saymadım. Ne oldu?
Şey,
Anam teşekkürler, sağ ol, herkese başarılar dilerim.
Selamlar.
Arkadaşlar benimle oynamak isteyenler adım Yusuf Enes Baba Pro.
Valla şu kapıdan gelene kadar
Haberiniz olsun. Yusuf Enes Pro mu baba falan öyle. Pro yok galiba. Yusuf Enes Baba Onayla. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne alırsın?
Gene bu donuyor tablet. Az önce
Hasan, oğlum her saat başı poğaça mı yenir ya? Poğaça da işte ya. Boşan da sevenli ye. Ya işte bir poğaçayla daha çok görüyorsun ya. Kırıldım. Vallahi kırıldım billahi. Aman kırma. Git kendine bir çay söyle. Çayla boğazından rahat geçer. Hadi. Ay asla bak istemem. Ya Kemal'im kusura bakma ya. Dükkanda işler
Arkadaşlar ben bir daha
Bugün gene Yemekler şahane.
Çok fenalık geliştim.
Ellerinize sağlık.
Açıyorum. Hangisi olmadı?
İyi ki anlattık bu ya.
Kaptan sağ şey.
Ne diyor bakıyor. Ya bak gene mi konuşmayacağım bizimle?
Ya ne var ne?
Konuşmam ya.
Hı.
Konuşmam mı abi? Abi konuşmam mı? Konuşur bizimle biliyor mu? Abi. Abicim lan sen bu
Arkadaşlar oyunda bir sorun var.
Sen konuşmazsan ben konuşmazsam biz nasıl aile oluruz değil mi ama?
Devam et.
Bunu arkamdan iş çevirmeden önce düşünecektiniz oğlum.
Canım biz sana söyleyeceğiz de şey yapamadık yani.
Hayır ne varsa işte. Şimdi sen konuşuyorsun, özlüyorsun. Sen de bir konuşsun. Allah Allah. Sen hiç beklemezsin abi. Hiç beklemezdim sen. Aşk olsun abi. Aşk olsun.
Ne lan, ne yaptım şimdi?
Benden bekler miydin?
Çok masat.
Sen benim karıncanım değil mi?
Çok kötü benim. Sen nereye kendine bak.
Abi sen artık benim hiçbir şeyim değilsin.
Maymun suratlı goril.
Hiçbir şeyim değilsin.
Tipsiz top. Arkadaşlar bir dahaki videoda bunu bir sorunu çözeceğim donma.
Dondu ya bu. Siniri geçmeyecek galiba bunun.
Çok fazla donuyor çünkü.
Ulan ne bileyim düşünce yaptım ya.
Bak şimdi böyle önce bir sinirlenelim sonra yumuşar merak etme.
Ama
Üzülme boş ver.
İnşallah. İnşallah. Diyebilirim.
Demek Bahtiyar Usta arada fermuarı çekti. Sinan ve yengeyle konuştu değil mi?
he?
Evet konuşma.
Ben otobüsü bilmem.
Ya diyor ki tabii bunun işini yine işi patlıyor ya.
Bilmesem bilmem.
Patlıyor efendim biraz Baktığında canı sıkılıyor biraz.
Bir bok beğenmiyor şerefsiz Maksimum
Şey mi olmuş?
Turşiko.
Satışları azalmış, eski müşteriler gelmiyormuş.
Basıyorum arkadaşlar, gaza yetmiyoruz.
İşler gider.
Sağdan çıkın.
Ya ben bugün dükkanın önünden geçiyordum.
Sağdan çökün. Niye çöküyorsun?
Nebahat yengeyle Sinan başını kaşıya kaşıya bizim Bahtiyar Usta sinek avlıyor.
Oyunu sen çök. Hey hadi kapı dedemden daha rahatsın.
Sinan hayvan kandırdı yemesin. Arkadaşlar ama bir şey söyleyeceğim.
Burayı 90'ı geçmeyeceğim.
Bizim Bahtiyar Usta'nın yanında olmamız lazım.
Peki yanınızda bir gerizekalı mal olursa?
Rica ederim arkadaşlar. Ali Rıza'nın dediği gibi bir süre yardımcı destek verin. Biz de para verelim. Şimdi şimdi ondan sonra yedekleri kimden? Ya biz Bahtiyar Usta'dan yok mu?
Kapatıyorum. Çok nefret ediyorum.
Yetmiyor senin yaptığın kebabın yerini ne tutabilir?
Next Ne firması lan?
Bütün siparişleri Bahtiyar Usta'dan.
Anne, güya oyunda yolcu için oyunda klima açmıyorum diye.
Tabii canım.
Diyor ki metro bile sizden iyi. En iyi al şimdiler. Sus piç suratlı maymun. Goril Faruk Minik.
Hoş geldin.
Al şimdiler daha iyi.
Peki
Sizin gibi metro. Allah seni ne yapmaya da.
Onların yanına gitti.
Ya oğlum Şu kadarını çektim konuştum.
Hem de Suriyeli lan çarpan. Şerefsiz niye çarpıyor? Arkadaşlar Suriyeli kişiler aramıza almıyoruz. Böyle mal kişiler bu videoyu izlemesin.
Ne bileyim ben anlamadım ki ben de konnichiwa mı?
İzlerseniz ben sizi aboneliğimden çıkarırım.
Konnichiwa gençler. Konbanwa. Arigato. Bir insanın ağzına Japonca bu kadar mı güzel yakışır ya?
Allah
Japonca'nı bayağı geliştirdim. Ben değil mi?
Şuraya müziğimi de mis gibi aç. Ne lan ne? Ne? Ne?
Bülbül gibi şaka. Her şeyi yapacağım. Hocam şimdi Japonya kardeşim benim.
Aha.
İyi verdim.
Arkadaşlar müzik sesi duyulmuyorsa
Öyle de.
şaka şaka arkadaşlar normal
Buyurun gözünü açıldı. Buyurun kapatın.
canım sıkıldı. Neyse.
Ne olur bir
Yo uyumuyor. Sana ne? Toksik. Ama böyle geçeriz. Vay vay kral.
En büyük
Korkudan bir şerefsiz kişi görüyorsun. Arkadaşlar bu video Suriyelilere göre değil. O yüzden açıklama kısmına bu video Suriyelilere göre değil yani. Ne lan ne? Ne ne? Sanki sizi de yolculuk yapmaya gelmiyor maymun suratlı. Goril Faruklar. Goril Faruk. Bu videoyu izleyenler Müslümandır. Arkadaşlar camiye gidenler like atsın. Ben camiye gidiyorum. Ve abone olsun. Ne yamuk mu durdun anasını? Aman hadi gidelim. Ya dur dur zaten size yemek yedireceğiz. Onu da berbat etmeyin. Orduya bak lan ne?
Sayın konuklarımız, kaptanımız 30 dakika ihtiyaç molası vermiştir.
Ama daha
Bu molasında da yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Giderken ağladım cennetim döner bir gün.
Arkadaşlar kazanları bak kafasını yükledim, 27 ya 750.
Tüm yalanları
Sayın konuklarımız, otobüsümüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Ben de kendi yerime geçeyim. Hem benzin de yüklü. Hadi ilk önce şunu bir bana
Önüne bak
ben bir
Benim
Mazotlar
İşte oldu.
Ben
Ya bazı bilmez olsun.
Toparladım kendimi ben sevinmek
Sakin ol ya. Bir sakin ol. Bak iyice kafamı takmaya başladım ya. Yaban eller mi? Yaban değil. Benim boğazım ya.
Hatta bir saray bile yaptım
Benim boğazım.
Sadece bir kere sordum içimden.
Ne
Sadece bir kere sordum içimden.
Söyle.
Bir karanfil sokak yoktur ismi ezberimde gelmiyor. Yer mi yoktu Şu başımı koydurmadı. Sadece bir kere sordum.
Hmm.
Bir karanfil toprağa küs, yoktu ismi ezberimde, yer mi yoktu dizlerinde. Şu başımı koydurmadı, yer mi yoktu dizlerinde. Şu başımı koydurmadı, yer mi yoktu dizlerinde. Şu başımı koydurmadı.
Yerlere
Tavrına bu yüreğimi beni yaktılar ediyor. Sadece sensin, başka biri yok. Bir bakışın mahvediyor. Ben sana tövbeli, duyguları bir mezara gömmeliyiz. Kan götürüyor gövdemi, beni yıktın hala dönmedin geri. Her gece öldüm artık, asla beni görmedin değil mi? Bu nasıl bir vicdan? Artık sen kokmuyor gömleğimde. Bir hayır bile görmedim senden, kalkmayı denesem ne eder?
Bu
Sabah oldu bak çok erken.